Evet, merhaba arkadaşlar. İsmail abi.
Eyvallah arkadaşlar.
Yorum yap. Geldik.
Yorum yapacak bir şey yok. Güzel barbun çıkıyor. İstavrit çıkıyor.
Ama birer tane değil mi?
Ama birer birer çıkıyor.
<laughs> Ya çıkıyor. Çıkıyor ama birer tane şimdi.
Bak sende, sende.
Evet arkadaşlar, bir vuruş aldık. Bakalım bir tane vuracak mı? Evet. Kaçırdık galiba. Evet, yemlerimiz temiz. Her neyse demek ki alamamış. Yem boru kurdu kullanıyoruz. Yemle avlanıyoruz. Adamların kafasına doğru geldi. Uzun zamandan beri yemle atmayınca dengemi biraz karıştırıyorum gibi sanki. Çok uzağa atmaya gerek kalmıyor. 5 metrelerde, 7 metrelerde bir şeyimiz var.
Babası var.
Özgür abi. Hoş geldin abi.
Olta, kanca falan gelmesin bir yerinize.
Hoş geldin abi.
Abi hoş bulduk.
Yorum alalım.
Abi yorum. Ben suyu böyle beklemiyordum şahsen.
Yani
Yani ilerleyen saatlerde çok büyük sürprizler olabilir.
hadi bakalım o zaman inşallah.
Çok büyük sürprizler olabilir.
Birol abimiz burada. Abi merhaba de.
Merhaba.
Ne var ne yok abi, hoş geldin. İyisin değil mi?
İyi, siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Merhaba bizim mi?
İsmail abi balık tutamayınca güneşleniyor.
Ben daha önceden geldim.
Güneşleniyor. Özgür abi de. Bir tek ben müteassıp olarak böyle kot pantolon falan.
Yanma yani.
Çekebilirsiniz. Açık açık. Bir şey kafa basıyor. İstavrit gibi geliyor. İyi bir iri istarvit gibi. Aha. İskorpit mi?
Ya ne gelir? İskorpit. Oho! Maşallah.
Lan çekin kral. Ne habersin? Merhaba arkadaşlar. LRF ile takılıyoruz. Adama çarpılmadan.
Bir şey olmaz herhalde ya. Çarpmaz ya.